Merhabalar, ben Profesör Doktor Hanefi Özbek.
Ben Doçent Doktor Volkan GİDİŞ.
Değerli katılımcılar, değerli izleyiciler, sizlere 11. Uluslararası Hisarlı Ahmet Sempozyumu bünyesinde iki adet saz eserimizi sunmaya çalışacağız. Öncelikle kendimizi biraz daha tanıtmak uygun olacak diye düşünüyorum. Ben İzmir Bakırçay Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesiyim. Yine bu fakültenin dekanlığını yapıyorum. Volkan Bey.
Ben İstanbul Medipol Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Türk Müziği Bölüm Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Evet. Biz Volkan kardeşimizle beraber birçok yerde birlikte konserler verdik. Amerika'dan efendim Azerbaycan'a kadar birçok yere gittik. Yine ülkemizde Van'a kadar epey bir şehir dolaştık. Daha sonra da Uğur Türkmen hocamızın efendim radarına yakalandık. Dolayısıyla da onun isteği üzerine böyle bir etkinlikte bulunuyoruz. Aslında konserimiz daha uzun olacaktı. Fakat çeşitli olumsuzluklar sebebiyle, bazı sağlık problemleri sebebiyle iki eserle sınırlandırmak zorunda kaldık. Bundan dolayı sizlerden özür diliyoruz. Birinci eserimiz Nihavend makamında saz eseri. Bu eser Kanuni Doçent Doktor Volkan GİDİŞ arkadaşımıza ait. Eserin ismi Araf. Çok farklı, çok değişik tınıları olan bir eser. Hoşunuza gideceğinizi umut ediyoruz. İkinci eser bana ait Nihavend makamında saz semaisi. Üstadıma ismini verdiğim bu eseri yine sizlere sunmaya çalışacağız. Umarım keyifli dakikalar geçirirsiniz. Şimdiden hepinizi saygıyla selamlıyor, iyi günler diliyoruz.